Buluşup orada görüşecek, anladın mı?
Onunla birlikte oturmaktı.
O kız oraya gidecek, arkadaşlar olacak. Sana ne? Sadece kız tek başına gidiyor. Yanında güvenilir biri olsun diye verdim.
Anne, öyle bir amacı olsa benimle aynı gün gitmez.
Anneciğim.
Anladın mı?
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında biliyorsunuz Caner Almanya'ya çalışmak için Cuma günü gitmişti ama havalimanında yaşanan olaylar görenleri şok etti. Annesi Bengü Hanım öyle bir plan yaptı ki Caner ve eski nişanlısıyla aynı uçağa yan yana aynı koltuğu bilet alması ve Caner bu sürprizi sonradan öğrenmesi ve tam havalimanına giderken Caner'in eski nişanlısını görmesi ortalığı karıştırdı ve Caner bir hışımla sonra oradan geri döndü ve annesiyle büyük bir tartışma yaşadı ve annesi Bengü Hanım'a "Anne, gerçekten seni inanamıyorum, eski nişanlınla beni yan yana getirmeyi nasıl yaparsın, nasıl böyle bir plan içinde olursun" dedi ve morali bozuldu ve Caner annesiyle büyük bir tartışma yaşadı ve bu tartışma bugün stüdyoda öğrenildi. Biliyorsunuz Bengü Hanım Caner'in Erçanur'la evlenmesini istemiyordu ve onu kendi gelini olarak yakıştıramıyordu. Haklı sebepleri vardı. Bengü Hanım ve Erçanur'un yaşı neredeyse yaşıttı. Oğlu daha 25 yaşındaydı. Erçanur 40 yaşındaydı ve bu evliliği baştan beri Bengü Hanım istemiyordu ve oğlunu bu evlilikten vazgeçirmek için türlü türlü planlar yapsa da ne yazık ki Bengü Hanım'ın planları boşa çıktı ve Bengü Hanım gülen yüzü olmadı. Caner ise Erçanur ile evlenmekte kararlıydı. Biliyorsunuz zaten Almanya'ya Erçanur için gidiyordu. Orada biraz çalışacak, para kazanacak ve Türkiye'de istediği düğünü <coughs> yapacaktı. Ama öyle olmadı. Caner Almanya yolcusuyken ne yazık ki annesinin yaptığı o planı sonradan öğrenen Caner hayal kırıklığı yaşadı. Çünkü annesinden böyle bir durum beklemiyordu. Annesi ona bir sürpriz yaptım demişti ama bu sürpriz kötü bir sürprizdi. Caner ve eski nişanlısı yan yana aynı koltukta biletini gören Caner Almanya'ya gitmekten vazgeçti ve sitem dolu sözlerle annesine karşı şok sözler.